İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Ekmek parası. Bundan tam 4 yıl önce Haziran 2018'de 14 milyon 570 bin ücretli çalışanın ortalama brüt ücreti 3287 liraydı. Bugünse ücretli çalışan sayısı 16 milyon 968 bine çıkmış durumda ve ücretli çalışanların aylık brüt ücreti 8588 liraya ulaştı. Bu veriler Sosyal Güvenlik Kurumu'na ait. Yani işverenin resmi beyanı bunlar. Anket vesaire değil. Ücretler son 4 yılda 100 liradan 261,3 liraya yükselmiş ama aynı dönemde TÜİK'e göre enflasyon 273,6 lira olmuş. Oysa ücretli kesimi ilgilendiren gıda fiyatları ise 100 liradan 315,1 liraya çıkmış. Kısacası şu, TÜİK verilerine göre bile gıda fiyatlarında çalışanlar artık %20 fakirleşmiş durumda. Aman durun, dedim ya, bunlar TÜİK verileri. Biliyorsunuz ki TÜİK enflasyon verileri çok su kaldırıyor. Gelin Türk İş'in açlık sınırına bakalım. Haziran ayında 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 6391 lira. Aylık 8588 lira, çalışanın net maaşı ise 6450 lira. Yani bu ülkede tüm çalışanlar sadece açlığını gidermek için çalışır duruma gelmişler. Peki 4 yıl önce neymiş? 2018 Haziran ayında açlık sınırı 1714 lira 35 kuruş. SGK verilerine göre ise aylık ortalama brüt ücret 3287,40 lira. Bu brüt ücretin net karşılığı ise 2433 lira. Bu rakamlar ne diyor biliyor musunuz? 2018 yılında ülkemizde bir çalışan 4 kişilik bir ailesini açlık sınırıyla doyurduktan sonra parasının %42'sini kendinde kalıyormuş. Oysa bugün sadece açlık sınırına çalışıyor. O kalan %42 maaş uçmuş gitmiş. Haziran sonunda asgari ücrete yapılan %30 zammı dediniz. İyi ama kaybettiğiniz zaten %42 ve sonraki aylarda gelen zamlar ne olacak? Gelin işi İTO, TÜİK karışımı ekmek fiyatı üzerinden izah edelim. Neden İTO ve TÜİK? Çünkü TÜİK bu yılın Nisan ayında madde sepeti fiyatlarını yayınlamayı kesti. Biz de şöyle yapıyoruz. Haziran 2018, Nisan 2022 arası ekmek fiyatını TÜİK'ten alıp bunun üzerine son 2 aylık İTO fiyat artışını ekliyoruz. Durum şu: 1 kilo ekmek 2018 Haziran ayında 4 lira 52 kuruşken 2022 Haziran ayında 16 lira 66 kuruş ediyor.
Haziran 2018'de ülkemizde net ortalama maaş geliri 2433 lirayla tam 538 kilo ekmek alınabiliyordu. Haziran 2022'de ise 6450 lira net ortalama ücretle artık 412 kilogram ekmek alınabiliyor. Çalışanların son 4 yılda ekmek kaybı %39'u bulmuş durumda. Gelin bu hesabı bir de asgari ücret üzerinden yapalım. 2018 Haziran ayında bir asgari ücretli 1603 lira net maaşıyla 355 kilo ekmek alabiliyordu. Bu ekmek Haziran 2022'de 271 kilo seviyesine düştü ve asgari ücrete yapılan son zamla 5500 lira ücrete ulaştık ama Ağustos ayı itibariyle asgari ücretle alınan ekmek yine 311 kilo ediyor. Nereden bakarsanız bakın çalışanın ekmek alım gücü son zamma rağmen düşmüş durumda. Hatta asgari ücretin son zammı bile çalışanın ekmek alım gücünü daha Ağustos ayında %10 azaltmış oldu. Şimdi sizlere bir soru sorarak konuyu bırakacağım. Boğaz tokluğuna kim çalışır? Lütfen cevabınızı seçmen tercihleri eşliğinde veriniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.